Gün doğmadan farkına var gecenin. Karanlıkta öten baykuş çok olur. Kutsal kılmış Mevla aşkı sevdayı. Haram bilmez, gözü gönlü tok olur. Haram bilmez, gözü gönlü tok olur. Gölge düşer ay vursa da yüzüne. Vebal günah uyku koymaz gözüne. Ah aldıysan birkaç tatlı sözüne. Helalliği sorgulanan yük olur. Helalliği sorgulanan yük olur. Lütuf sanma her dalına konanı. İkram sanıp gelip giden pek olur. Ödün yoksa kim görüp de dilene? Utanmayı bilen alnı ak olur. Utanmayı bilen alnı ak olur. Belki aylar, yıllar haber alınmaz. Ne kalır ki gizli saklı bilinmez. Eden bulur, sultan olsan fark etmez. Adaletin, hakkın yolu tek olur. Adaletin, hakkın yolu tek olur. Sırılsıklam yakalandım aşkına. Sürgün yedim gönül tahtı köşküne. Yerin yoksa bu avare şaşkına. Dar ağacı infazım da hak olur. Dar ağacı infazım da hak olur.